Gaziantep Milletvekili Ertuğrul Kaya, depremzede öğrencilere ek kontenjan ya da burs verilip verilmeyeceği ile ilgili Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'e bir soru önergesinde bulunmuştu. Milli Eğitim Bakanlığı depremzede lise öğrencilerine otuz bin burs ayırdı.
Liselere geçiş sistemi kapsamındaki merkezi sınav ülke genelinde bir milyondan fazla sekizinci sınıf öğrencisinin katılımıyla dört Haziran'da düzenlendi. Deprem bölgesindeki on bir ilden yaklaşık iki yüz elli altı bin adayın başvurduğu sınavın sonuçları yirmi üç Haziran'da ilan edildi. Sonuçlarını açıklayan Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, geçtiğimiz hafta deprem bölgesindeki öğrencilere pozitif ayrımcılık yapmak için çalıştıklarını söylemişti. Gaziantep Milletvekili Ertuğrul Kaya, depremzede öğrencilere ek kontenjan ya da burs verilip verilmeyeceği ile ilgili Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'e bir soru önergesinde bulunmuştu. Milli Eğitim Bakanlığı yazılı soru önergesine ilişkin açıklamada bulundu. Açıklamada iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim ve öğretim yılı için depremzede öğrencilere otuz bin burs kontenjanı açılmıştır bilgisi verildi. Ayrıca depremden etkilenen öğrencilerin gelir durumlarına bakılmaksızın okul pansiyonlarına parasız yatılı olarak yerleştirildiği ve bu öğrencilerin parasız yatılılık haklarının orta öğrenimlerini tamamlayıncaya kadar devam edeceği belirtildi. Deprem bölgesindeki beş Şubat iki bin yirmi üç tarihinde sekizinci sınıflarda kayıtlı olan öğrencilerden tercih dönemlerinde yerel yerleştirmeyle öğrenci alan okullara yerleştirme tercihi yapmış ancak herhangi bir okula yerleşemeyen öğrenciler bulundukları il ilçe öğrenci yerleştirme ve nakil komisyonlarına başvurmaları halinde yerel yerleştirmeyle öğrenci alan okullarda kontenjan olup olmamasına bakılmaksızın sekiz on altı Ağustos iki bin yirmi üç tarihlerinde ilgili komisyonlarca öğrencilerin yerleştirme başvuruları alınarak on sekiz Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde okul ve şube dengesi gözetilerek yerleştirme işlemleri tamamlanacak.